TR724'ten Hasan Cücük'ün Güle Güle Sepp Abi başlıklı yazısı. Türk futboluna damga vurmuş isimlerden Alman teknik adam Sepp Piontek 85 yaşında hayatını kaybetti. Piontek 1990 ile 1993 yılları arasında A Milli Futbol takımını çalıştırmıştı. Sepp Piontek'le çeyrek asrı aşan bir dostluğumuz vardı. Gazeteci teknik direktör ilişkisiyle başlayan yolculuğumuz yıllar içinde sağlam bir dostluğa dönüştü. Sporun Oscar'ları diye anılan Zaman Yılın Sporcusu ödüllerine uzun yıllar ailece birlikte katıldık. Eşi Gite ve kızı Stefani ile yolculuklar yaptık, uzun sohbetler ettik. Onu yakından tanıdıkça daha çok sevdim. Egosuz, mütevazı ve vefalı bir insandı. Zamana AKP rejimi polis zoruyla el koyduğunda beni arayıp moralini bozma, geçer bugünler demişti. Zaman Yılın Sporcusu ödüllerine ilk davet ettiğimde biraz tereddüt etmişti. Eşiyle birlikte davetli olduğunu söyleyince benim lise çağında bir kızım var, onu bırakamam dedi. Onu da davet ediyoruz cevabım üzerine teklifi kabul etti. İstanbul'a yaptığımız o ilk yolculukta birbirimizi daha yakından tanıdık ve gerçek anlamda dost olduk. Zamanın binasını görünce Türkiye'nin en büyük gazetesi dediğinde abarttığını düşünmüştüm. Burası uzay üssü gibi bir yer demişti. Alman teknik direktör Sepp Piontek ailesiyle birlikte Zaman Spor Ödül Töreni için İstanbul'a gelmişti. A milli takımın önemli maçları öncesinde yorum yazma talebimizi hiç geri çevirmedi. Özellikle 2002 Dünya Kupası öncesinde Türkiye'nin en az yarı final oynayacağını söyleyen nadir isimlerden biriydi. Çünkü milli takıma ilk kazandırdığı birçok oyuncunun kapasitesini çok iyi biliyordu. Tahminini abartılı bulanlar Türkiye turnuvayı 3. tamamladığında mahcup oldular. Samimiyetimiz ilerleyince kendisine yaşça benden büyüksün, adını söylemek tuhaf geliyor. Sana Sepp abi, eşine de Gite abla demek istiyorum dedim. O meşhur kahkahasını atıp tamam abi diye karşılık verdi. O günden sonra benim için hep Sepp abi oldu. 3 yılda öğrendiği Türkçeyi zaman zaman kullanırdı. Kızı Stefani ise anne babasından çok daha akıcı Türkçe konuşuyordu. Dostluğumuza güvenerek bazen onu zorlayan taleplerle kapısını çaldığım da oldu. 2006'da Almanya'da düzenlenen Türkçe olimpiyatlarına katılması için arkadaşlar ısrar ediyordu. Daveti ilettiğimde Hasan maalesef yazlıktayım, boya işi yapıyorum dedi. Durumu ilettim ama ısrar bitmedi. Bir kez daha aradım. Aynı cevabı verince telefonu eşi Gite aldı. Hasan bir şey mi istiyorsun? Durumu anlattım. Telefonun diğer ucunda benim de duyacağım şekilde eşine Hasan'ı üzmüyorsun, yarın gidiyorsun dedi.
Ertesi sabah çok erken saatte yazlıktan çıkıp Aalborg Havaalanı'na, oradan Kopenhag'a geldi. Birlikte günübirlik Almanya'ya geçtik. Programa katıldık ve gece geç saatlerde Kopenhag'a döndük. Ben eve giderken o iç hat uçuşuyla tekrar Aalborg'a, oradan da yazlığına geçti. Ayrılırken gülerek sadece şunu söyledi: Bir daha aramızdaki işlere eşimi karıştırma. Sepp Piontek 85 yaşında aramızdan ayrıldı. 1940 yılında bugün Polonya sınırları içinde kalan Breslau'da dünyaya geldi. Futbolculuk kariyerinde Werder Bremen formasıyla lig ve kupa şampiyonluğu yaşadı. Teknik direktörlük kariyerine de Werder Bremen'de başladı. Ardından Fortuna Düsseldorf, Haiti ve St. Pauli'de görev yaptı. 1979'da Danimarka milli takımının başına geçti. İlk kez onun döneminde Avrupa Şampiyonası'na katılan Danimarka, Euro 84 ve Euro 88'de sahne aldı. 1986 Dünya Kupası'nda boy gösterdi. Sıradan bir futbol ülkesi olarak görülen Danimarka'yı Avrupa'nın sayılı takımlarından biri haline getirdi. Türkiye'ye geldiğinde ise adeta bir devrim yaptı. Doyuma ulaşmış, yenilgiye alışmış isimleri kenara çekti, yerlerine genç ve aç oyuncuları monte etti. Üç büyüklerin ağırlıklı olduğu milli takım iskeletini dağıtarak formayı hak edenlere verdi. Dokunulmaz denilen Tanju Çolak ve Rıdvan Dilmen gibi yıldızları kesme cesaretini gösterdi. Onun attığı temel ilerleyen yıllarda meyvesini verdi, milli takım turnuvalarda başarılar elde etti. 1999'da kalp rahatsızlığı nedeniyle teknik direktörlük kariyerini noktaladı. Hakan Şükür'e ayrı bir sevgisi vardı. O benim son şansımdı ifadesini kullandıktan sonra Hakan'dan önce denediğim tüm forvetler beni hayal kırıklığına uğrattı. Hakan da aynı durumu yaşatır diye endişeliydim. O beni mahcup etmedi, kalbinden oynadı diyecekti. Danimarka ve Türkiye'yi gerçek birer futbol ülkesi seviyesine taşıyan Sepp Piontek, kısa süren bir rahatsızlığın ardından 85 yaşında hayata veda etti. Güle güle Sepp abi. Başınız sağ olsun Gita abla ve Stefani.